Evet abi, en son nerede kalmıştık? En son on bin prestijimiz var gördüğünüz gibi. üç yüz altmış altıda konuk çekiyoruz. Bak üst kata, üst kata çıkıyorum. Bak buraya çıktım. Oteli attım. Şuralardaki masalara bak. <laughs> Rezalet. Ama otel, otel benim beklediğim kadar böyle verimli gelmedi bana. O yüzden bilmiyorum yani. Şuraları kaldırıp buraları da full masa olarak döşeyebilirim. Burada araştırmacılarım araştırma yapıyor. Araştırmada da nerede kalmışız? Araştırmada bir tane daha artı mutfak geliyor. Orada kalmışız. Güzel. Şimdi başlatalım bakalım. Bir ertesi güne geçtiğim bir gün daha bir takılalım. Belki barlardan birini yukarı da alabilirim. Otel verimsiz bir olaymış gibi geldi bana. Yukarıya iki garson verebilirim. Aşağıya da beş garson. Yukarı üç, aşağı beş olabilir. Aşağıya beş kişi çekip çevirebilir mi? Hiç sanmıyorum ama bakacağız. Etkinlik var diyor. Cuma günü diyor. Etkinlik diyor. Yani bak bunu getiremiyoruz. Füme jambonun kilidini açmamışız çünkü. Şunu, şunu get-, bunu ben niye getiremiyorum ya? Ha, şuradan sekiz geldi. Şimdi yapabiliyor muyum o etkinliği? Çok da ordu çağırdık be. Ne ordu doyurduk be. Ama şu mutfağın kilidini açacak işte. Ordunun gelmesi. Sizi ben bir daha yollamayayım mı paşam? Gidin, gidin bir mantar getirin bakayım iki kişi. Oğlum bu askerler de gelişmiş geldi ha bir anda. Ben ilerleyince herhalde. Bir de et getirin o zaman. İleride belki et de lazım olur. Ha, ben mantara mı yolladım lan bunları? Biz mantarı zaten kullanamıyorduk ya. Ben mantarı nerede kullanacaktım? Mantarı şu cellatlarda oğlum. Mantarımız yok diyor bu. Sen bana bu mantarı vermiyorsun. Hayır mı? Burada on dört mantar var diyor. Burada elli mantar var diyor. altmış dört. Ben bunu alamıyorum. Bu etkinliği hayatım boyunca yapamayacak mıyım yani? Şuradaki on dört mantar satılmadığı sürece olmayacak mı? Üst kattaki durumlar ne? Üst katta dolu. Üst katta dolu. Kimsenin bir şikayeti de olmuyor. Yani yetişebiliyorlar. Yeni bir mutfak bize bu arada iki tane daha garson mu getirmiş olacak yeni mutfak? Aynen. İki garson da aldığımız zaman baya güzel olacak. Bugün abi iki bin iki yüz elli yedi kâra geçmişiz. yüz altmış altının düz müşteriye bakmışız. yüzde doksan beş doluluk oranımız var bak. Kızgın müşteri varmış. Aa niye varmış? Sipariş edildi bile kırk beş saniye bekledi. Barmen etki içkiyi yere dökmeye başladı filan diyor. Bara koydu. iki yüz on saniyeden fazla beklediği için sinirlenen üç tane müşterimiz var abi. üç müşteriye geç gitmiş. Olur öyle şeyler, devam. Öyle şeyler olur. Unutmuştur bizim garsonlar falan oraya götüreceğini ya da bir karışıklık olmuştur. Söylemişlerdir barmene. Barmen aklında tutamamıştır. Sonradan abi aa şöyle bir şey vardı falan demiştir. Barmen de ait demiştir. Böyle dökmüştür mökmüştür, öyle bir şeyler yaşanmış olabilir. Hadi abim, hadi paşam. Hadi paşam. Şu mutfağı bir bitirelim. Yukarıdaki odaları yıkacağım ya. Bak şu iki, üç, dört odayı yıkacağım ya. dört odayı yıkarım. Şuraya bir mutfak atarım. iki garson oraya koyarım. Aşağıdaki şuradaki garsonlardan birini de sadece yukarıya veririm. Bir şekilde ayarlarım ya. Ordu da iyi geliyor ha. Arada gelip gelip ziyafet verip duruyorlar yani. Devletin malını mülkünü ziyafetlerde yiyorlar lan. Savaşmaya gidin lan. Bizimkiler, bizim koçerolar ne yapmış abi? Mantar alamıyoruz tabii. Çileği aldık. Peyniri de aldık. Sizi ben bir daha bir, bir bibere yollayayım. Bu orduyu biz bir daha çağırırız. Bunlar biber olmadan gelmiyorlar. Bir peynire daha yollayayım sizi ya. Tamamdır abi, bak mutfak araştırması da bitti.
Mutfak bitti. Şimdi kraliyetten birinin gelmesi lazım ki şunu araştıralım. Artı misafir getirebiliyoruz. Küçük otel mobilyaları. Abi otel, otel bilmiyorum ya. Otel bilmiyorum yani ne kadar. Fıçı depolamayı araştırayım bari. Abi fıçı depolamayı araştıracağım. Yine altın müşteri gerekiyor ya. Şu aşağıdan yürüsem büyük otel mobilyalarına geçeceğim. Sonra sınırsız bar varmış. Hmm, ne yapalım, şunu araştıralım bari. Biraz zaman alacak araştırmalar ama. Oo, bugün altı bin yüz mü kâra geçtik lan? Fena bir kâr biliyor musun? Satılan yiyecek on bir. Yiyecek satışımız bayağı bir düşüş yaşıyor ama. Kızgın müşterimiz yok. Evet abi şu üst katı, üst katı bir tekrar bir düzenleyelim bari. Allah Allah, bak şuraya mutfak atayım dedim. At, şeyi atamıyorum bak, şu şömine ızgarasını, doğrama tezgahını falan atamıyorum ben. Buraya sadece bunları atabiliyorum. Ne bunu aşağıda hayvan gibi bir mutfak yapacağım da iki tane tezgah mı koyacağım? Önünde böyle bir sürü aşçı mı çalıştıracağım? Öyle bir şey mi yapmam lazım? Neyse, neyse şöyle bir deneyelim bakalım da artık duruma göre. Şöyle ufak bir mutfak koysam. Ondan sonra o mutfağa bir aşçı alsam. Hatta oraya, oraya bir aşçı yeter aslında aynen. Ama garson alayım tabi. Bir garson da alayım. Bunlara iki garson koyabiliyoruz bu tezgaha. Bayağı bak garson sayım falan da bayağı artıyor. Ee, şimdi buraya bir yeni masa da atmak lazım. on üç binim var. on üç bin. Şu güçlü masalardan koyacağım artık. Güçlü. Onlara bir de Deluxe Bank koyacağım. Deluxe Bank. Burası full böyle biraz daha lüks bir mekan oldu üst kat. Evet abi şöyle bir şöyle bir deneme atmak istiyorum. Bak buraları bayağı bir masalarla yine doldurdum. Şuraya iki tane küçük masa koydum. Burada yiyenler böyle aşağı falan düşebiliyor yani. Ya da buradan gelenlerin falan ensesine bakabiliyorlar. Böyle bir güzelliği var. İki garsonum, bir tane aşçım gelmiş olması lazım da aşçım niye gelmedi lan benim? Ertesi güne başlayalım, belki gelir. Abi aşçım buraya gelmiş. Reis üst kata çık lan. Koş. Abi sadece ikinci kat diyorum. İkinci kata çıkmıyor. Burada Burada sadece ikinci katı siparişlerini yapacak ya. Hay aşağılık herif. Yukarıya bir tane daha aşçı almamız lazım yani. Adam senin adını yazdım bak Adam. Hugo seni aldım bakalım, artık birilerini kovarız gibi duruyor. dört yüz on müşteri çekebilirim. on bir bin prestijim oldu. Bak Hugo'ya bak geldi. Reisler üst, üst kat sizde. Sizleri ayarlamadım sadece ikinci kat diye. Artık ortaya karışık bir gün deneyelim. Olmadı aşağıda altı tane falan aşçı yaparım artık, böyle doldururum yani. Arkaya kocaman devasa bir mutfak atabilirim yani. Aldım barı mesela şuraya çekip şöyle şu kadar kare böyle bir mutfak olabilir. Üst katlarımız doluyor. Güzel bakıyorlar. Yemekleri söylüyorlar. İçecekler gelecek mi? Bugün göreceğiz. Bugün test günü. Bak buraya oturdu iki kişi. İki sevgili buraya geldiler. Aman dikkat edin yavrularım benim. Düşmeyin aşağıya. Birinci kattaki bazı fıçılar boş. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Doldur. Doldur meyhaneci. Askerlerimiz gelmişler. Güzellerimiz bizim. Oh vallahi sonunda aldık şu mantarı. Bibere yolluyorum bir kez daha bibere. Ondan sonra cevize yollayayım bakalım. Ya bunların da alıyorum ama bir şey yapamıyoruz. Çünkü bunları yapacağımız şeyleri araştırmamışız abi. Görevleri yapmıyoruz. Bayağıdır görevlerle alakamız kalmadı. Ne diyor? Bütün gün boyunca sadece ana yemek servis edin abi. Ben niye böyle bir şey yapayım? Ben onu anlamıyorum ki.
Herhangi bir çalışanın seviyesini yükselt. Bütün gün boyunca sadece tatlı ver. Allah, bu görev yapacağız diye var ya, bizi saçma sapan şeyler denettiriyor bize. Al barmenim level atlamış bak. Verdim levelini. sekiz puanı var abi. sekiz puanı. Bunları hiç görmüyoruz vallahi. Abi taşırkenki hızını, içki dökme hızını arttırayım. O önemli. Taşımazken de hızlı hızlı gitsin. Hızlı hızlı gitsin gelsin. Buna vermişiz zaten levelini. Aşçılarınkine, aşçıların şeylerini de vermişiz. Araştırmacılar yok. Güzel. Üst kat ne durumda? Üst katta dolu. Üst katta full abi. Full ya. Vallahi mekan var ya, ateş ediyor ya. Bak bak aşçımız yemeklerini yapıyor. Ne yapıyorsun burada sen? Kek falan yapıyorsun değil mi? Burada daha böyle ufak şeyler. Bu aşçılar niye çalışmıyor? Çalışın lan. Sen ne yapmaya gittin? Sen de peynir yaptın galiba. Oğlum bu ne lan? Bu ne? İçkiler burada hayvan gibi birikmiş ya. Garsonlar haydi koş koş koş. Koşun. Garsonların hepsi kız abi. Aşçıların hepsi erkek. Barmen erkek. Enteresan bir şeylik var. Oo, nasıl bir göç. Bir göç. yedi yüz on kazanmışız bugün. Bugün yedi yüz on kazanmışız. Kızgın müşteri var mı? Önemli olanı var. Kızgın müşteri bayağı var ya. Oo, devasa bir kızgın müşteri şeyimiz var. Nasıl yapacağız bunu? Oğlum garson da aldık. Garson da aldık ama bekliyorlar. Hmm. Mutfağı buraya mı kaydırsam ya? Sade mutfak burada mı olsa ya da yukarı bir bar mı alsam? İçecek, bu içeceklerin hepsi kaldı yani. Bunları götürmezseniz tabii kızarlar. Nasıl yapabiliriz acaba ya? Barı da buraya almak istemiyorum. O zaman aşağıdakiler beklemeyecekler mi? Buraya sadece kaç kişi bakmış olacak o zaman? Buraya beş kişi baksa, yukarıya beş kişi baksa yetişebilirler mi? Bir de barı buraya alsak barı nereye koyacağız? Ha, barı aşağıdan buraya getiremiyor muyum? Oğlum barı nasıl üst kata çıkarıyorum? Ha, böyle dönüyor muymuş lan? Oğlum bu bar nasıl yukarı çıkacak bar? Heh. Abi barı yukarı alsam. Abi düşündüm. Şu barı kaldıracağım. Mutfağı buraya alacağım. Mutfağı genişleteceğim. Öyle bir şey deneyeceğim şimdi. Hadi bakalım. Evet abi. Şimdi ne yaptım? Mutfağı şuraya aldım. Devasa bir mutfak yaptım. Hatta oraya aşçılarını da alayım oranın. Çalışabileceği bir mutfak tezgahı yok diyor. Sen ne diyorsun oğlum? Var işte şurada. Şu var ya şu. Ha, kapı yok diye mi? Şimdi geliyor musun peki kardeşim? Şimdi geliyorsun da rastgele seçtik seni ya. Ha tamam tamam, doğru adam doğru adam tamam. Tamamdır abi, altı tane de altı tane de aşçı aldım. Şeyi de doldurdum. Garsonu da. Üst kat alt kat bakmayacağım. Bugün hatta şunu da şunu da yukarı aldım. Bunlar zaten sefere gidiyor. Çok gerek olmuyor bunlara diye. Burada da çok masa yok bu arada. Ha. Bakamıyorsanız yazıklar olsun yani. Ertesi güne başlayalım. Bir de yarına bir etkinlik planlamayalım mı? Planlayamadık. Bizim şeyler gelmiş mi peki? Maceracılarımız gelmişler. Onları ben bir daha bir yollayayım. Şöyle bir etemete yollayayım. Şimdi peki altın etkinliğini yapabiliyor muyuz? Şimdi yine yapamıyoruz ha. Enteresan enteresan. Şimdi ne yapalım o zaman, şu cellat. Cellat buluşmasını yapalım bir daha. Evet abi hadi bakalım. Hadi bakalım. Huysuz insan, huysuz müşteri, hiçbir şey istemiyorum. Haydi. altı tane aşçısınız bak. altı aşçı aynı anda hunharca yemek yapmanız lazım. Herkes bak, herkes bir şeyler yapıyor böyle. Garson kadar aşçımız var. Üst kattaki durumlar ne? Üst kata daha kimse gelmemiş. Geliyorlar ama geliyorlar, dükkan dolduğu için aşağıda yer yok abi dedik. Şu an üst kata çıkıyorlar. Aşağısı doluyken bir sorunumuz yok. Bir sorunumuz yok.
Üst katta peki üst kata bir bar attığımız için buradan üç kişi direkt bardan çekebilir mi acaba diye düşünüyorum. Barı hatta sadece ikinci kata mı versem acaba? Bar sadece ikinci kata hizmet etse olabilir. Çünkü bunları belki aşağı götürmeye çalışıyorlar şu an, bilemiyoruz. Bir huysuzluk bir mutsuzluk olacak ya, eminim. Ya bak dükkan şu anda full bak. Dükkan şu an full. Buralar da full. Ya full olmasa da olur aslında. İyice zamlasam da fulllüğü düşürsem de olabilir. Abi yine bir doluluk var bak. Yine bir içkiler burada kalmış. Yine birileri çıldıracak ya. Bir de üst katı sadece üst katı üst kata hizmet. Aa bak sinirlendi gidiyor, görüyor musun? Öfkeli bir şekilde ayrılıyor oradan. Niye? Çünkü üst katta bekliyorlar. Bak öfkelendi bunlar da. Olmaz hocam olmaz. Bir sıkıntı var şu anda. Bir sıkıntı var. Ayarlama yapmamız lazım, ayarlama. Alt katta bir sorun yaşanmıyor. Alt kata öncelik veriyorlar galiba. Üst kata bir öncelik verilmesi lazım. Bir gün sonra onu da bir ona da bir ayar çekeceğiz bir gün sonra. Bugün üç bin yüz kazanmışız. Kızgın müşterimiz sekiz tane var. sekiz de çok değil aslında da olsun. Hiç olmaması lazım. Bak şimdi ee, şöyle bir şey. Alttaki garsonların hepsi aşağıya baksın. Şu üstteki garsonlar var ya. Yani burası. Burayı ayarlayamıyor muyuz ya? Barmenden mi ayarlıyoruz onu? Barmencim sen sadece ikinci kata bakıyorsun, tamam mı? Sen kardeşim, güzel kardeşim. Siz de sadece ikinci kata bakın. Sen de ikinci kata bak. Ve sen de ikinci kata bak, tamam mı? Sonra buradan yemekler tabii hem aşağı hem yukarı çıkacak. Ee, buradan da abi burada dört yedi garson mu var? Sen güzel kardeşim sen ikinci kata bak. Kalan herkes birinci kata baksın. Ertesi güne bir başlayalım. Hırsızı tokatlayalım. Kaç bakayım hırsızcım. Aa bugün etkinlik vardı ama değil mi ya? Neyse öbür gün deneyebiliriz o zaman olayı. Burada da maceracılarımız dönmüş. Bir balığa yollayalım size o zaman. Yani cellatlar, cellatlar da aslında burayı full doldurdu biliyor musun? Burada içkiler var. Sadece ikinci katın içkileri bunlar. Şunlar sadece ikinci kata bakmıyor mu zaten? Aynen ama yetişemiyorlar ya. Üç kişi bu kadar kişiye yetişemiyor musunuz? Birinci kata bir de yemek almaya gidiyorlar ya. Sanırım o sıkıntı oluyor olabilir. Ha, şu an yemek yiyen sadece bir masa gördüm ama. Abi müzisyenler. Sizi tam gruba çıkarsam günlük iki yüz mü alıyorsunuz? Tam gruba çıkın lan bundan sonra. Konukların tamamına hizmeti verebildiğim için bin aldım abi. Aa hepsine hizmet verdiğiniz zaman para alıyorsunuz. Bayağı geç aldık ama biliyor musun? Etkinlikte kızgın müşteri olmadı. Şimdi normal müşterilerde bir deneme atıyoruz. Hadi bakayım. Bizim as maceracılarımız ne yapmış? Başarıyla etlerini getirmişler. Bir de şu etten mi var? Bu etkinlik ne istiyordu ya? Dur bakayım. Şurada bir etkinlik vardı. Hindistan cevizi isteyen bir etkinliğimiz var abi. Hindistan cevizi almaya siz gider misiniz peki? dokuz Hindistan cevizine zor zor getiririz diyorsun ama getirin. Üst kat yeni dolmaya başladı. Alt katta alt katta bile birikmeler oluyor abi. Şu limonataları bir götürün ya. Bir suları bir götürün. Yani şu anda bir sıkıntı yok gibi üst katta. Şu birikmeler var ama bunu iki garson gelip alsa. Bak iki tanesi aldı, çoğunu azalttı abi. Haydi ama haydi haydi haydi. Kızdırmayın kimseyi. dört yüz otuz yedi konuk diyor abi. dört yüz otuz yedi konuk çekiyoruz günde. Pırasa çorbamız yine level atladı bak. Burada Hindistan ceviziyle yapılan bir şey varsa onu iptal edeceğim diyecektim. Zaten yokmuş. Deli bir doluluk, deli bir para akışı. dört bin geldi abi. yüzde doksan bir doluluk oranı var. Öfkeli müşterimiz yok. İşte bu. İşte bu. Hah sen kızım. Ah senin merdivenden çıkman zaten fullmüş ya. İyi seni vermişiz ha. Üst kat aşağı kat beraber bak derken yani. Buna diyecektim ki merdiven atlamasını arttırayım diyecektim de.
Evet abi şimdi on beş bin paramız olmuş ve bu sorunlar çözüldüğüne göre biraz dekorasyon kasmak istiyorum. Ne lan en yüksek, en pahalı şeyiniz ne oğlum? Verin hemen atayım ya. Şömine varmış ama şömineyi atabilir miyim bilmiyorum. Şu zırh var bak, bu zırh da hoş. Şöyle duran zırhlar olsun bak burada. Madem bu kadar orduya falan hizmet ediyoruz, şöyle bir görüntü bak, bak girişe bak. Hey be. Işık da atalım ama şuraya. Bak bak girişim var ya, girişin maşallahı var ya. Parayı bize birazcık yedirdi ama. Tablolar mablolar atıyorum artık buralara. Şu teleskop var abi. Teleskop var ya, artı beş yüz veriyor bak. Artı beş yüz ama dünyanın en gereksiz şeyi. Tam şu camın, şurada cam var mı? Camın önüne koyayım bir tane şöyle bak. Nasıl ama? Dekorasyon dekorasyon. Şimdi ertesi güne başla diyoruz. altı yüz on altı konuk çekiyormuşum abi. altı yüz on altı. Fiyatları, fiyatları arttırıyoruz. Hatta bir kere daha arttır abi. Aşırı kişi geldi çünkü. Etkinliği şimdi planlamayacağım paşam. Şimdi planlamayacağım. Bir üst kata çıkayım. Siz ne yaptınız abi? Balık getirdiniz, güzel. Hindistan cevizine gidemiyor musunuz abi? O zaman siz balığa bir daha mı gitseniz ya? Sizi ben neye yollayayım? Cevize yollayayım mı? Param kalmamış lan. Eksilerde param. Abi yarına o zaman ne yapalım biliyor musun? Ya şunları yapamıyorum abi. Bunlar bir şeyler bir şeyler öğrenmemişiz yemek olarak. İlla bana bok bir sürü görevleri yaptırtacak ya. Neyse şu ordu bir daha gelsin bari, ne yapalım. Henry mutsuz, yarın işi bırakabilir. Henry hanginiz Henry? Henry'cim al veriyorum bak maaşına zammı. Oo, bugün dört bin üç yüz otuz yedi içki satılmış. iki yüz on yedi tane düz müşteri gelmiş. Abi üç tane kraliyet müşterisi gelmiş diyor. Kraliyet müşterisi gelmiş. Biz niye görmedik ya? Lordlar mı geldi yani şimdi? Lordlar. Hmm, bugün ordu gelecek yine. Bizim bunlar ne yapmış? Bunlar Hindistan cevizini getirmişler. Bir kere daha o zaman Hindistan cevizine bakayım. Haydi bakayım koçlarım koşun. Bir de bibere gidin. Bir de çileğe gidin. Oğlum çileği tek başına alırım adam diyor ben. Tek getiririm çileği diyor. Bu da tek mantar getiririm diyor. iki bin aldık abi. Hepsine hizmet ettik. Çok güzel. Oy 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 şuradaki birikmeye bak. Bizim üstteki garsonlara biz sadece üst kat demiştik ya. O yüzden onlar şu an orada bekliyorlar. Bak şurada bekliyorlar. Bunları seçip normalde aşağı katı görevlendirmem lazım da şu an gerek yok ya. Hallediyoruz zaten. Araştırmamız bitmiş. Ne bitti? Sınıf fıçı depolamaz. Otomatik olarak doldurmak için kullanılıyormuş. Yani şu an gerek, şu anda çok gerek yok gibi. Ben elimle doldururum ya. Ne var şu anda? Bunları araştırabiliyoruz. Şu şömine ızgarasını bir deneyeyim mi ya? Ya da aşağıdan gidip de şöyle iki tane kolay lokmadan ilerleyip sınırsız bara da geçebilirim ya. Şunu bir basayım ben, sınırsız bara bir geçeyim. Bugün bin sekiz yüz kazanmışız. Maceracılara bayağı ödemişim. Dolumlara bayağı ödemişim. Ertesi güne de yine bir başlayalım. Yine yine şuradan bir on dört et getirmişler, güzel. Bir Hindistan cevizine daha, hadi bakayım aslanlarım koşun. Bir bibere daha koşun hadi.
Biberi de direkt iki kişi alırız biz diyor ya. Daha fazla adam yollayabiliyor muyum ya? Bak şunu yolladım. Peyniri, peyniri tek getiririm diyor ama en fazla altıymış sınır. Bugün de, bak bugün de bir tane kraliyet müşterisi gelmiş ya. Ben bunları takip mi etsem acaba? Kim geliyor kraliyetten diye. Ertesi güne başlamadan önce abi, ertesi güne başlamadan önce şurada bir koltuk, masa, koltuk masa değişikliğine gitmek istiyorum. Şu masaları kaldırıyorum. Oraya abi lüks masa gelecek artık. Şöyle müzisyenin yanına. Koltuk olarak lüks koltuk atmak biraz zor oluyor. Lüks küçük masa varmış abi, bak şunları da kaldırayım. Şu lüks koltuğa harbi yetecek paramız yok mu lan? iki bin diyor oğlum, iki bin. Evet maşallah be, şuna bak. Hadi bakayım başla ertesi güne. Oğlum tek gelemezsin, tek tek. Tek gelemezsin ya. Hemen bizim maceracılarımız ne yapmış diye bakıyoruz. Hindistan cevizini getirmişler. Biberi getirmişler. Çileği, mantarı, her şeyi getirmişler abi. Hindistan cevizine bir kere daha o zaman. Bir kere daha koşturun. Aha, aha bu kim lan? Bu kim? Oğlum yeşil Gandalf geldi lan. Sen kraliyetten miydin reis? Siz misiniz kraliyetten beyefendi? Müzisyenlerimiz çalıyor. Lüks masalarımızın önünde bunları eğlendiriyoruz bak bak. Aa bir tane daha gelmiş o Gandalf'tan. Bak bunlardan şu ana kadar iki tane gördüm bu Gandalf'lardan. Üst katta var mı? Üst katta yok. Ha bizim şunları ben göreve yollayacaktım. Ete gidin bakalım bir. Çileğe gidin. Ya da çileğe gitmeyin. Zor olan bir şey varsa ona bir gidin önce de. Çileği tekte alır zaten bu kral. Bir etkinlik yapalım abi. Araştırmamız için bize şu kırmızı arkadaşlardan lazım. Onlardan yüz altmış tane getiriyor ama mantarımız mı yokmuş? Enteresan, enteresan. Enteresan. Bir gün sonra o zaman. Ne yapalım abi, yine orduyu mu çağıralım ya? Yine ordu gelsin o zaman ya. Hayır bunları yapamıyorum ki bak. Bunların hepsi bir tane şey istiyor ya. Ha büyücü Merlin, bak bunlar büyücü Merlin'miş. Ha gelen kraliyet şey ailesinden dediği bundan bak büyücü Merlin üç kere geldi bize. Bugün gördüm. Bugün üç bin dokuz yüz bak gördün mü, üç tane gelmiş kraliyet şeyinin. Öfkeli müşterimiz yok. Sebze çorbamız level atlamış. Şimdi sadece sadece çor sadece ana yemeğe izin görev yapacağım artık. Yapacak bir şey yok ya. Neydi bak benim görevim? Tüm gün boyunca ta- sadece tatlı servis edin. Sadece ana yemek servis edin. Şimdi bunun ana yemek mi tatlı mı olduğunu biz nereden anlıyoruz hocam? Şimdi kirazlı keki vermeyelim o zaman. Elmalı turta, krema rulosu vermeyelim. Meyve kasesi vermeyelim. Çünkü baksana oğlum bak şurada jambon şu galiba. Oraya gideceğim de ta bu yemekleri öğreneceğim de. Oo ölme şeyim ölme oğlum bu ne? Tüm personelin mutluluğunu yüzde seksen üzerinde tutun diyor. Bak bunu da yaparız abi. Bunu da yaparız. Ben şimdi personelime gireceğim. Ha bunların renkleri var. Şu tatlılar sarı olanlar mı? Yeşil bezelye yahnisi. Ha yo. Domates çorbasını da kaldır. Şu çorbayı da kaldır. Bu yahni yemek mi oluyor? Ana yemek. Ana yemekler kırmızı renklidir. Tatlılar sarı renklidir diyor abi. Sarı renklerin hepsini kaldıralım. Ekmek tatlı olarak mı geçiyormuş? Yazıklar olsun. Kırmızılar kalsın. Kırmızılar kalsın. Yeşilleri kaldırıyoruz. Kırmızı kal.
Bunları kaldırıyoruz. Tamam. Şu an full ana yemek. Full ana yemeğiz abi. Ve çalışanlarımın hepsi de mutlu mu? Mutlusunuz. Sizler de mutlusunuz. Abi bunlar da mutlu. Bak şunlar araştırmacılar mutlu değil. Bugün zam günü, bugün zam günü. Hepiniz mutlu musunuz? Güzel. Bitti mi bir görev daha? Bir görev daha ver bakalım. iki bin aldık etkinlikten. Üst kattakiler abi boş boş. Ha burada şey var doğru. Şunlar gelsin. Gel. Hindistan cevizine git bir kere daha. Cevize gidin. Cevizi ikiniz alırsınız. Paşam sizi var ya, sizi bugün aşağı kata da vereyim ya. Aşağı katta da yoğunluk var çünkü. Böyle boş boş dikilmeyin, boş boş. Değil mi? Böyle tam böyle şeyim değil mi ya? İğrenç işveren var ya böyle iki boşta gördüm müydü hemen sinirlerim depreşti böyle bir anda. Nasıl bunlar boş durur falan dedim, onlara bir iş verdim. Oğlum ben çorba vermiyorum. Yeşil bezelye yahnim level atladı. Bu nasıl oldu? Bugün de dört bin üç yüz kazandık. Bugün tabii şey vardı, etkinlik vardı. Şimdi ne oldu? Ana yemek servis et. Bugün gün boyunca çorba servis edin görevini yapmışım abi. Bu nasıl oldu? Allah Allah. Sadece ana yemek vermiştik oğlum biz. Menüye girdim, çorbaların hepsini kaldırmıştım ben. Neyse, demek ki etkinlik olduğu için bir şey mi oldu? Bilmiyorum. Rastgele yaptık abi bir görevi. Neyse. Neyse, hayvan gibi param var. Hayvan gibi prestijim var. Etkinlik getiremiyorum, düzenleyemiyorum çünkü level almamı istiyor. O yüzden bu bölüm burada bitsin. Diğer bölüm full görev odaklı çalışacağım ve görevlerin hepsini bitireceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Amacım çok uzun sürecek videoları çok daha kısa ve çok daha dolu bir şekilde hazırlamak. Abone olduğunuzda da bu beni motive ediyor.